Herkese yeniden merhaba, ben İrem, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapmış olduğum küçük bir alışveriş var, onunla ilgili video çektim. Eğer hazırsanız başlayalım. Neler aldım? Çok fazla bir şey almadım. Yalan. Şöyle iki tane oje aldım. Biri pastelden, biri Flormar'dan. Bir tanesi beyaz, pastelinki böyle simli. Bir tanesi de Flormar'ın yenilenmiş üç yüz doksan yedi numaralı rengi. Bunun yenilenmiş, hani renk değil de fırçası yenilenmiş. Fırçası güzel olmuş. Böyle yassı, daha büyük bir fırçaya sahip. Böylece çok daha rahat kullanabiliyorsunuz. Sürümü daha kolay. Şöyle tırnaklarımdaki rengi de bu. Online'dan da Kiko'dan alışveriş yapabiliyorsunuz artık. Ben de e, Kiko'nun şöyle bir fırçası vardı, yassı. Bunu aldım. Bu güzel bir fırçaya benziyor. Şöyle yan olması güzel. Bu da şöyle hani alıp şuraya böyle tam pıt pıt oturtmalık bir fırça. Bence güzel. Yani ben Kiko'yu seviyorum. Süngerler aldım. Bunları da gözaltı kapatıcısı ya da işte aydınlatıcı falan daha küçük yerlere uygulayabilmek için. Hani şöyle işte gözaltı, şu genelde şu göz köşelerine, işte e, şurada aydınlatıcı uygulamaya. Ben bu tarz şeyler için aldım. Şimdi iki tane fırça aldım M A C'ten. Bir tanesi iki yüz on yedi, bir tanesi iki yüz elli iki numaralı fırçalar. Şimdi şunu daha böyle e, gene işte gözaltı kapatıcısı gibi daha sıvı ürünleri kullanmak için aldım. iki yüz on yedi idi. Hani isterseniz şuradaki e, tam şu katlanma bölgesini koyulaştırmak için kullanabilirsiniz. İsterseniz e, birbirine karıştırmak için temiz olarak kullanabilirsiniz. Ya da şöyle bir şey düşünüyorum. Bu gözaltı kapatıcısını pudralayıp sabitlerken hani şuralara falan da çok rahat girebileceği için böyle kullanabilirim. Bir de e, göz kalemi aldım. Teddy aldım. İçinde hafif yansımaları olan bronz kahve gibi bir kahve. Yani Costa Rica gibi değil ama güzel bir kahve. Bununla e, gözün altına ya da üstüne geçmek çok güzel oluyor. Böyle siyah çok keskindense hani bu tarz daha iyi oluyor. Ama mesela böyle dark brown gibi bir şey değil, hani siyah değil de bu kahve kullanayım derseniz böyle öyle bir şey değil. Çünkü içinde hani böyle bronz yansımaları da olacağı için o tarz bir ürün istiyorsanız ama buna bakmayın. İki tane allık aldım. Ee, bir tanesi Just a Pinch, bir tanesi de Rosy Cheek Extra Dimension allıklarından. Ben yazı getirdim. Bilmiyorum. Şu allıklarla bu yazı getirmiş durumdayım. Şunun yansımasının güzelliği. Şeftali pembe. Bir de baya baya tam böyle yanınca efsane durabilecek bir allık aldım. Ee, Frankie Scarlet olması lazım. Bitirmiştim. Çok güzel bir renk. Ee, ama Extra Dimension'lardan değil. Ee, bir tane daha vardı ama onu hatırlamıyorum. Hatırlarsam söylerim. O ikisi de buna benzer. Bu tarz böyle kırmızı pembe baya baya pigmentli allıklar. Ama ki bunu böyle yaldır yaldır kullanmayacağız. Şimdi ben çok fazla sürdüm. Ee, ama hani yansımayı ve şeyi bir görün istedim.
Rengi güzel bir şekilde. Ha, bu bronzerın üstüne özellikle esmerlere ya da hani işte yandığınız zaman muhteşem. Tabii ki, tabii ki maskarasız bir alışveriş asla düşünülemezdi. Neden bu kadar çok maskara alıyorsun İrem? Çünkü kullanıyorum. Ve gerçekten hani gene bir ay boyunca maskara bitirdim. Bir tane daha videosunda göreceksiniz. Bayağı iki tane maskara bitirmiş durumdayım. Şu Maybelline Falsies Lash Lift'i efsane. Yani bunu ben çok seviyorum. Bu arada bu böyle kıl yapıda olan bir ürün. Önden bunu kullanıp daha sonra Essence'in bu tarz rimelleriyle işte üçüncü katı, bazen dördüncü katı geçmek çok güzel oluyor. Sonra Golden Rose'un Smoky Lash maskarasını aldım. Kullanırım her türlü. Seviyorum. Bir de tabii ki Lash Paradise aldım. Bunu tabii ki hepsini birlikte açmayacağım. Önden bunu açarım. Bunu bir bitiririm. Şu zaten elimin altında olur. Bunları da sırayla açarız. Benim yapmış olduğum minik, küçücük, mini minnacık alışverişim böyleydi. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.